Temel işlem bilgisini ölçen bir deneme yanılma sorusu. Hemen hemen aynısını da Ö S Y M defalarca sordu. Şimdi burada tabii vakit kaybetmemek için nereden başlayacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Çarpımları on iki olan iki altı ve dört üç var. İki durum var. Böldüğünüzde iki çıkacak. dördü ikiye bölebilirim, altıyı üçe bölebilirim, sekizi dörde bölebilirim. Daha fazla durum var. Yine toplamları on iki olacak çok durum var. Çıkardığımda iki kalacak çok durum var. Bana en kestirme yol burası. Ya dört çarpı üç yapacağım ya da iki çarpı altı yapacağım. dört çarpı üç ile başlayalım. Yanlışıyla başlayalım. Yine bir deneme yanılma sorusu. Eşitsizlik var işin içinde. Rakamlar var. Yani temel kavramlara veya eşitsizliklere dahil edilebilecek deneme yanılma içeren bir soru. Kolay bir soru ancak birinci sorudan daha fazla vakit istiyor. Verilen bilgileri kullanarak tabii süreyi kısaltmamız lazım. O yüzden A B C bir sıralamamız lazım. Bunların rakam olduğunu biliyoruz. Bakın şunlar sadeleşirse A'nın B'den büyük olduğunu buluruz. Bunları silelim. Bunlar sadeleşirse de C'nin A'dan büyük olduğunu buluruz. Demek ki üçüncü sorumuz bir uzaklık sorusu. Uzaklık ne demek? Mutlak değer demek. Yani bir mutlak değer sorusu. Burada görüyorsunuz en küçük X, A, Y en büyük B. Yani Y X'ten büyük. Verilen mutlak değerli denklemler var. bir eksi Y eşittir üç demek bunun mutlak değeri. Y ile bir arasındaki mesafe üç demek veya biz direkt çözelim. bir eksi Y diye çıkarıyorum. bir eksi Y üç ise Y buradan eksi iki çıkar veya y eksi bir diye çıkardığımızda y buradan dört çıkar. Y eksi iki ise bakın